Bugün Kanada'dan bir misafirimiz var. Bu misafirimiz de Hatay'ımızın değerlerini paylaşmak ve Hatay'ımızın değerlerini dünyaya ulaştırmak, Hatay'daki katma değeri arttırmak istiyoruz. Biliyorsunuz Hatay tarih, kültür, medeniyet şehri. Son yıllarda gastronomi şehri oldu, expo şehri oluyor ve e, spor şehri ama Atakaş Hatayspor'la birlikte çok daha lezzetli hale geldi. İşte burada Atakaş Hatayspor'umuzun dünya ile paylaşılması adına Adam kardeşimizle bir sözleşme imzalayacağız. Bu sözleşmenin sonucunda Kanada'da dahil, Amerika, Avrupa'da birçok yerde Hatay Spor'umuzun sesi olmaya, Hatay Spor'umuzu tanıtmaya, Hatay Spor'umuzu şubelerini açmaya, aynı zamanda Hatay Spor'umuza ekonomik katkı sağlamak için destek verecek World on yedi ile e, imza atacağız. E, ama şunu bilmek lazım ki hiçbir başarı tesadüf değildir. Zaten Hatay Spor'un vizyonunda durmak yok. Daha ileriye, daha yükseğe çıtayı koymak var. Oraya da erişmek için çabalamak var.
Bizler World on yedi grup olarak tüm maddi ve manevi birikimlerimizi Sayın Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı ve aynı zamanda Hatayspor Onursal Başkanı Lütfü Savaş Bey ve Hatayspor Başkan Vekili Aydın Toksöz'ün de desteği sayesinde Hatayspor ile paylaşmak için buraya gelmiş bulunuyoruz. Özellikle sporun ve kulüplerin dolar girdisi, e, sponsorların sadece Türkiye içerisinden değil de yurt dışında hem isim yapmış hem de Türkiye'de bu reklam değerini görebilen sponsorlara arkadaş, dost olarak gitmek yerine daha profesyonel ve kurumsal bir şekilde gidilmesi, belki bir N B A modeli oluşturulması için küçük bir adım olarak görünse de eşi benzeri olmadığı için, e, aslında çok büyük bir adım bizim için ve Türk sporu için. E, Hatay'ımızın bugüne kadar tanıtılmasında aslında daha çok, e, neler kullanılabilir diye düşünüyorduk. E, Hatayspor'u şehrimiz için tanıtım sembolü haline getirmek ve aynı zamanda gelir kaynağı haline getirmek en büyük hedefimizdi. Bu hedefte de birleşebildiğimiz için ben çok mutluyum. <clears throat> Herkesin e, bir şekilde bu olumlu gelişmeden etkileneceğini düşünüyoruz. E, ve tüm destekleri de bekliyoruz. E, dışarıdan çok zor gibi görünse de aslında bir adımla her şey değişebilir. Hayırlı olsun diliyorum. E, umarım daha güzel şeylere e, imza atacağız. Teşekkür ederim.
Bugün burada Hatayspor için önemli bir sözleşme imzalanıyor. Bu bizim son yıllarda Hatayspor'un başarısını daha da ileride, daha iyi yerlere gideceğinin aslında yol haritamızın bir başlangıç noktası. Bir yerden başlamak gerekiyor. Tabii bunu başlar, bu işe başlarken de çocuklarımızın eğitimi ve başarısıyla bir yerlere gelmek gerekiyor. Bugün futbolcu ihracatını konuşacağımız bu proje ile dışarıdan da ülkemize kendi vatandaşlarımızın da oynanabileceği, oynayab- futbol kulüplerinde oynayabileceği bir aslında adım atıyoruz. Bunu Kanada ve Amerika kıtasında başlatıyoruz bugün itibariyle. Bu adım bizim için çok önemli. Avrupa'daki tüm şehirlerimizde mevcut Türk kardeşlerimizin de Türkiye futboluna kazandırılmasını sağlayacak bir projenin adımıdır. Bu birlikteliğimizi Edim Bey'le başladık. Bird on yedi ailesine teşekkür ediyoruz ve umarım şehrimize, kulübümüze, ülkemize hayırlı bir başlangıç olur. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ederim katılımınızdan.
Teşekkür ederim. Evet, ben buraya, siz buraya, siz buraya.
Tamam arkadaşlar hadi. Ha?
Evet. Ben atayım da bir dakika bu <laughs> gitmesin.
Gönderin. Hadi gel. Şey, Selim Bey sen gel bir de şey gelsin.